Madem Özgür Özel'in dediği gibi, öyle mi değil mi size de soracağım. O zaman deprem bölgesindeki yerlere baktığımızda neden AK Parti'ye oy yağdı? Madem öyleydi, neden AK Parti'ye oy yağdı? Bunu gördük biliyorsunuz seçimlerde. Malatya, Erdoğan açık ara yüzde yetmişle, bakın Kılıçdaroğlu Erdoğan karşılaştırmasını soruyorum. Malatya yüzde yetmişle Erdoğan. Osmaniye yüzde altmış beşle neredeyse yine Erdoğan demiş. Hatay zaten biliyorsunuz ucu ucuna gitti neredeyse ama AK Parti'ye geçti. E onun dışında bakıyoruz Kahramanmaraş rekor kırdı. yüzde yetmişlere yakın Erdoğan dedi. Sandıktan Erdoğan çıktı. Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, hele Kilis'i görüyorsunuz yani bir diğer aday Kılıçdaroğlu yüzde yirmi beşlerde kalmışken Erdoğan yüzde yetmişlere kadar dayandı. Yani Sayın Genel Başkan'la başlamak istiyorum bu noktada. Gerçekten öyle mi?
Evet.
Gerçekten verilen sözler tutulmadı mı? Ve madem öyleyse bunu nasıl açıklayabiliriz e, Sayın Başkan? Yani öyleyse A K P'ye niye oy yağıyor? Yani bu bir sosyolojik soru mudur, psikolojik soru mudur? Ya da nedir, bir şeyleri yanlış mı okuyoruz? Buyurun sizle başlamak isteriz.
Efendim, e, tabii e, doğal olarak ben de depremde dirliğinden olan bütün yurttaşlarımıza ötede iyi dirlik diliyorum. Evet. Ötede iyi dirlik diliyorum. Ne dileyim? Sorunuzun cevabını doğru vermek için önce bir saptama yapmalıyız. O saptama şu. Acaba yurttaşlarımızın kaçı kendi ekonomik durumlarına, yüzde kaçı ya da iktidarın kendilerine hizmet götürüp götürmemesine göre oy veriyor?
Hmm.
Dahası yani bu deprem yapılanlar, üç gün sonra ordunun gelmesi, askeri birliklerin gelmesi ve birçok sıkıntı.
Tabii.
Bütün bunlar ama bütün Türkiye'yi kapsayan bir yoksulluk, efendim gülünç bir biçimde bir takım gerçekten gülünç emeklere verilen para, gülünç yani. Yani bununla geçinmek falan mümkün değil. Zaten ikinci bir iş bulmuyorsa, bulamıyorsa emeklilerin geçinmesi olacak şey değil o paralar filan. Bütün bunlara karşılık, yani saymayalım. Ya bu iktidarın dış siyasetteki tutarsızlıkları, gelgitleri, iç siyasetteki durumları filan. Bütün bunlara karşılık oy alıyor. Unutulmaması gereken bir gerçeği ben yine belirtmek istiyorum. Yani bu gerçeği unutursak doğru değerlendirme yapamayız. O da şu: bir, Türkiye'de gerçek anlamıyla demokratik tartışma ortamı yok. Defa bir.
Yani şöyle anımsayalım. Geçmişte söz gelimi ben Demokrat Parti Genel Başkanıydım. Ve diğer genel başkanlar kadar T R T'de konuşma saatim vardı ve çıkıp orada konuşuyordum. Yani seçime giren bütün partilerin böyle bir hakkı vardı. T R T vardı.
Hı hı.
T R T'de, T R T'de iktidar partisine daha çok dakika yer verildiğinde bu sıkıntı olurdu ve tartışma konusu olurdu. Şimdi hiç böyle bir tartışma konusu, tartışma konusu bile var mı yani? T R T'de bize de yer verin falan. Yani T R T zaten iktidarın artık. Geçelim. Özet olarak şu anda birer birer basın yayın kuruluşları ele geçirilmiştir. Ve söylendiğine göre, yani hesabını ben yapmadım, doksan yedi diyenler var, doksan beş diyenler var. Tut ki doksan. Yani şu anda haberleşme araçlarının, televizyonların ve gazetelerin yüzde doksanı iktidarın elinde. Yüzde doksanı iktidarın en az. Yani Türkiye'nin demokratik bilincindeki değişmeye bak. Özal Türkiye'ye özel televizyon uygulamasını getirdi. Ve o zamanki demokratik zihniyetin gereği olarak da bu konudaki yasa hiç kimsenin, hiç kimsenin bir televizyon kanalının yüzde yirmi beşinden fazla hissesi olamaz. Yani niye? Bir kişinin bir televizyon olursa kamuoyunu etkiler filan diye. Yüzde yirmi beşti. Gerçi o günlerde patronlar bunun çözümünü bulmuşlardı. Sonunda gele gele Türkiye'de bir takım basın yayın toplulukları oluştu. Birden çok. Bunların arasındaki rekabetten yine demokrasimiz yararlanıyordu ve her biri muhalifleri de çıkarabildikleri kadar çıkarıyorlardı ki izlenceleri artsın ya da izlence sağlasınlar filan. Bu bitti. Dolayısıyla sadece bu bile bu iktidarın niye çökmediğini, niye barajın altında kalmadığını, niye deprem bölgesinde bu kadar yanlışlara karşılık bu kadar yüksek oy aldığını göstermeye yeter. Ama daha üç dayanak daha var. Birisi bu basın yayındaki egemenlikler. Sürekli propaganda. Yani efendim izlenmiyor. Hayır, izleniyorlar. Kimse izlenmiyor falan demesin. İzlenmek için gereken önlemleri alıyorlar ve bırakın haber programlarını, Tartışma diyeceğim de tartışma denmez onlara ama birlikte söyle iş programlarını bırakın bunları. Dizilerde bile özellikle büyük paralarla çekilen tarihi dizilerde bile iktidarın ya doğrudan ya bilinçaltına yönelik dolaylı propagandası yapılıyor. Buna can mı dayanır? Sürekli propaganda, sürekli propaganda. Yani Abdülhamit dizisi bile söz gelimi, Abdülhamit dizisi bile diğer bütün tarihi diziler iktidarın propagandasını yapıyor. Başka iki, A K P bir anonim şirkettir. İnançları gereğince bütün üretimlerden paylarını alıyorlar. Ve birçok insan zengin oldu. A K P'nin zenginleri var. Bu zenginler boy boy. Çok büyük zenginler. Biz onlara takılıyoruz. Aşağı doğru inen zenginler. Dolayısıyla A K P anonim şirketinin hissedarları seçimlere asılırken yani sıradan bir siyasetçi gibi değil, mal meselesi, can meselesi gibi saldırıyorlar. İki. Üçüncüsü, ne yazık ki din kurumu, Diyanet İşleri Başkanlığı'yla ve tarikatlarıyla bütünüyle, yani istisnaları var ama bütünüyle A K P'nin yan kuruluşu haline geldi. Bütünüyle. Camiler artık parti propaganda merkezleri oldu. Hiç de çekinmiyorlar. Cami avlularında miting yapıyorlar. Hatta caminin içine masa ve sandalye koyup propaganda yapanlar oldu. Din kurumu bütünüyle saldırıyor. Şimdi tarikat mensupları, özellikle tarikat mensupları ve Diyanet'in dindarları için Türkiye'de şu olmuş, bu olmuş, iktidar, hayır. İktidar her zaman haklıdır. Her ne yapsa haklıdır. Yani öyle bir bilinçle yetişiyorlar, öyle bir bilinçe oluşuyorlar. Üçüncüsü de mankurt ekonomisi çok tehlikeli bir biçimde uygulanıyor. Mankurt bildiğiniz gibi Cengiz Aytmatov'un Gün Uzar Yüzyıl Olur romanındaki uzun hikayenin adıdır ama bütün dünyaya Mankurt sözcüğü de yaygınlaştı. Mankurt nedir? Mankurt ezdiğin, işkence yaptığın, yani bugün uygularsak işsiz bıraktığın, işsizliğine yol açtığın insanların evine torbalar içinde bir takım armağanlar gönderiliyor ya da maaş veriliyor. Devletin kasasından maaş veriliyor. E burada milyonlarca insanın minnet duygusuyla, hatta şunu diyenler oluyor ya, bizim eve torbalar geliyor, maaş geliyor. Nasıl olur da biz Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyiz, vebal olur diyenler oluyor televizyonlarda.
Dolayısıyla bu dört ayağı, bu dört ayağı bir araya getirdiğiniz zaman işimizin ne kadar zor olduğu ortaya çıkıyor.
Evet. Net anlaşılıyor.
Tabii bütün bunlara karşılık, yani bu dört dayanağa karşılık A K P'nin de eridiği bir gerçek. Ama erime falan değil. Çoktan barajın altında kalıp tarihin çöplüğüne atılmalıydı A K P. İşte bu dayanaklardan ötürü atılmıyor zaten. A K P'nin başındaki kişi gitmemek üzere geldi. Demokrasiye inanmıyordu. Dolayısıyla öyle şöyle olsun gitmemek için ne mümkünse yapıyor. Ne mümkünse yapıyor. Ve elinde de olanaklar var. Dolayısıyla sorunuzun cevabı ne? Bütün bu gerçekler ortadayken siz aklın gereğini arıyorsunuz deprem bölgesinde. Çok ararsınız.